Evet, herkese iyi pazarlar. Yeni bir haftaya, yeni bir aya başlıyoruz. 1-5 Ağustos tarihi içerisinde beklentilerimi paylaşıyor olacağım. Şimdi bu haftanın verilerine ve en önemli konusuna baktığımızda ISM ve PMI verileri geliyor olacak hafta içi. Gelen verilere göre piyasa fiyatlamaları olacaktır. Haftanın en önemli konusu ve verisi ise Cuma günü tarım dışı istihdam verisi olacak, ABD'den gelecek olan. Bir taraftan da Perşembe günü gene İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Beklenti gene bir miktar da olsa artış yönünde. Tabii piyasa FED sonrası fiyatlamalara devam ediyor. Faiz artışında yumuşama olabilme ihtimalini fiyatlıyor. Tabii diğer taraftan teknik olarak bir kere ABD resesyona girdi. Avrupa'da henüz böyle bir durum söz konusu değil. Gelen büyüme verisi artı şekilde geldi. Dolayısıyla biz bu hafta gelen verileri ve tarım dışı istihdam verilerini takip ediyor olacağız. Peki fiyatlamalar ne durumda? Hemen bu konuyu hızlı bir şekilde beklentilerimi paylaşmak istiyorum. Şimdi dolar endeksi ne oldu? Bir düzeltmeye girdi. Günlük grafiğe baktığımız zaman bir düzeltme içerisine girdi. Bu düzeltme ne kadar devam edecek? Yani baktığımız zaman trend devam ediyor. Şimdi bu trend kırılacak mı? Yani buradaki fiyatlamalara baktığımız zaman 120, 105'in altına doğru bir hareketler açıkçası trendin kırılması açısından riskli olduğunu düşünüyorum. Ama ben çok bu trendin kırılacağı tarafında değilim. İnse bile bir fake hareketi gibi tekrar gelen verilere göre tabii yukarı çıkma ihtimali yüksek. Ama veriler gerçekten de piyasa ABD ekonomisi için olumsuz gelir ise bu da Fed'in faiz artışı ile ilgili beklentilerini yavaşlatacağı için tabii burada dolarda bir geri çekilme görebiliriz. Buna benzer euro dolar paritesi de işlem yapıyor olacak. Gördüğümüz gibi gene dirençlere takıldık. 1.03'lere doğru, 1.04'lere doğru bir hareket şaşırtıcı olmaz. Ama trend şu anda aşağı doğru henüz kırılmış olduğunu söyleyemeyiz. Dolayısıyla diğer para birimleri, yani dolar karşısındaki diğer para birimleri benzer fiyatlamayı gösterecektir. Burada çok net bir şekilde dolar Japon yeni ki dolar endeksini takip ediyor. Aslında kırılımı sağladı. Şuradan bakarsak bakın bu genelde benim için öncü gösterge olduğu için kırılımı sağladı. Yani dolar endeksinin <laughs> daha da aşağılara, euro doların daha da yukarılara gitme ihtimalini ben öngörebilirim bu fiyatlamaya göre. GBP'de de gene benzer şekilde yukarı doğru bir hareket muhtemel. Faiz artışının gelmesi GBP'yi güçlendirecektir. Dolayısıyla Perşembe günü GBP trade için dikkatli olmakta fayda var. Emtialara gelelim. Emtialarda ons fiyatlaması çok hızlı tepki verdi. Çünkü şöyle haftalık grafik biraz daha net olabilir. Çünkü çok ciddi bir 1950'lerden 1860'lardan 1700'ün altına doğru bir sarkmanın tepkisini ben 1800'lere kadar olacağını düşünüyorum. Hatta yani 1850'ye doğru bile olsa çok şaşırtıcı olmaz ama ilk aşamada ilk direncin 1790-1800 seviyelerine doğru bir fiyatlama olacağını düşünüyorum. Devamı gelir mi? Gelen veriler bize daha anlamlı öngörülebilirlik verecektir. Benzer şekilde gümüş daha sert tepki verdi. Yani gümüş işlemleri şu anda 21.40 21.50'lere doğru gelse şaşırtıcı olmaz ama dediğim gibi gene ve gelen veriler fiyatlamaların devamı ya da düzeltmesi şeklinde olacaktır. Endekslere baktığımız zaman endekslerde de ciddi bir yukarı doğru hareket gördük. Bakın trendin aşağısından yukarı doğru alımlar geldi. Yani buralar kritik seviyeler. Buraların üzerine çıkarsa açıkçası fiyatlamalar devam eder. Çok ihtimaller dahilinde görmüyorum. Burada bir trade yapıp satış denemesi yapılabilir. Ama bir süre sonra bunun yapılıyor olması anlamlı olabilir. Yani buralar kritik. 13.000'in üzerinde kalıcı olması kritik. Kalabilir mi? Bakın hem destek hem direnç. Dolayısıyla burası çok kritik. Bunu izlemekte fayda var. Yani trade yapmaktansa izlemekte fayda var. S&P'de benzer tabloyu gösterdiğini söyleyebiliriz. Direnç destek seviyelerinde 4200'e doğru bir hareket olsa bile buralardan tekrar aşağı doğru bir hareketin yüksek ihtimal olduğunu, bir trade yapacaksam da bunu değerlendirmeyi ön gören tarafta olurum. Son olarak da dolar TL'de 18'e doğru bir hareketi gördük. Ne demiştik şuradaki? Yani şimdi alım zamanı demiştik.
16.50'lerden, 16.70'lerden, çünkü düzeltmesini yaptı, devam ediyor. Şimdi buradan ne kadar devam edeceğini göreceğiz. Eğer bir veri vesaire gelmezse buradaki fiyatlamalar yukarı doğru sertleşerek devam etme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Beklentiler bu şekilde. Herkese başarılı bir trade haftası diliyorum.